Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Adana Gündoğdu Koleji öğretmenlerinden Zahide Gökşenli. Sizlerle 4. sınıf Sosyal Bilgiler dersi 4. ünitemiz olan Bilim, Teknoloji ve Toplum ünitesinin 2. bölümünü geçmişten bugüne teknoloji konusunu işleyeceğiz. Geçmişten bugüne teknoloji. Sizce geçmişten günümüze insan hayatını en fazla kolaylaştıran teknolojik ürün nedir? Neden? Şimdi bu sorunun cevabını vermeden önce çocuklar, teknolojideki gelişmeler, kullandığımız ürünler değiştiği gibi hayatımızda da önemli değişiklikler meydana getirmektedir. Örneğin eskiden faturalarımızı ödemek için postanelere veya kullandığımız ürünün şubelerine gitmek zorundaydık. Şimdi ise internetten veya otomatik ödeme talimatlarıyla kolayca ödeyebiliyoruz. Cep telefonlarımızdan istediğimiz bilgiye anında ulaşabiliyoruz. Teknolojinin ne olduğunu daha önceki dersimizde tanımlamıştık. Bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Bir maddenin işlenerek kullanılır hale gelmesiyle ilgili bilgi ve sürece teknoloji diyorduk. Teknoloji kullanılarak üretilen alet, makine, araç, gereçlere de teknolojik ürün diyorduk. Teknolojik ürünler hayatımızı kolaylaştırmak için bilimsel yöntemlerle icat edilmiştir. Şimdi sizce geçmişten günümüzde insan hayatının en fazla kolaylaştıran teknolojik ürünü nedir sorusunu cevaplamadan önce bunları bir tekrar etmek, hatırlatmak istedim ben. Bence geçmişten günümüze insan hayatını en fazla kolaylaştıran teknolojik ürün tekerlektir diyorum. Bakalım burada ne varmış? Evet, bence geçmişten günümüze insan hayatını en çok kolaylaştıran teknolojik ürün tekerlektir. Tekerleğin icadı insanlık için en önemli buluşlardan biridir çocuklar. Tarih boyunca insanın icat ettiği ve geliştirdiği bütün araçlar ve gereçler birer teknolojik üründür. Bu ürünler bilimdeki gelişmeler ve değişen ihtiyaçlara bağlı olarak zaman içinde iyileştirilerek daha kullanışlı hale getirilmiştir. Geçmişten bugüne çeşitli aşamalardan geçerek hayatımızın vazgeçilmezleri arasına giren tekerlek bu teknolojik ürünlerden biridir. Tekerleğin kim tarafından ve ne zaman icat edildiği bilinmemektedir. İnsanlar ilk zamanlarda ağır yükleri ağaç kütükleri üzerinde taşımışlardır. Bu kütükler zamanla inceltilerek tekerleğin icadı gerçekleşmiştir. Günümüzdeki şekliyle tekerleği ilk defa bir arabada kullanan medeniyet milattan önce 3500'lerde Sümerler olmuştur.
Evet, 2020 yılındayız. Demek ki Sümerler 5520 yıl önce ne yapmışlar çocuklar? Bir arabada tekerleği kullanmışlar. Şimdi o biraz sonra onunla ilgili görseli inceleyeceğiz. Tekerlek tarih boyunca pek çok değişiklikten geçerek her defasında daha kullanışlı hale getirilmiştir. Bakın tekerleğin tarihsel gelişimini görüyoruz. Bu gördüğünüz taştan yontulmuş bir tekerlek gördüğünüz gibi çocuklar. Daha sonra ağaçlardan böyle bir tekerlek icat edilmiş. Bakın buradaki gördüğünüz parçalar o tekerleği daha dayanıklı hale getiren destekler. Daha sonra gördüğünüz gibi maden bulunduktan sonra tekerlekleri metallerle daha dayanıklı, daha sağlam bir hale getirerek bu şekil verilmiş. Daha sonra da işte görüyorsunuz günümüzdeki tekerleklerden bir önceki aşama bu görüyorsunuz. Günümüzde ise daha dayanıklı, daha sağlam, her türlü yol koşullarına uygun tekerlekler icat edilmiştir. Hayvanlar tarafından çekilen arabaları yürüten tekerlek sayesinde insanlar yürümekten ve ağır yük taşımaktan kurtulmuşlardır. Evet, işte burada bir Sümer arabasını görüyorsunuz. Tekerleğin arabalarda ilk kullanılışını Sümerler icat etmiş. Tekerleğin arabalar dışında kullanıldığı bir diğer alan değirmenler olmuştur. Tekerlek gibi dönen yuvarlak değirmen taşları ile tahıl öğütülerek un haline getirilmiştir. Burada yine çocuklar tekerlekle ilgili bir bilgi daha var. Saatlerin çarkı bile tekerlekten yararlanılarak icat edilmiştir. Bakın, tekerlekten yararlanılarak daha birçok şeyler icat edilmiştir. Günümüzde tekerlekler günümüzdeki teknolojik ürünlerin pek çoğunda yaygın olarak kullanılmaktadır. Başta otomobiller, kamyonlar ve trenler gibi taşıtlar olmak üzere fabrikalardaki makinelerin pek çoğunun temeli tekerleğe dayanmaktadır. Evet, bir sonraki sayfamıza geçelim. Dikkatle izleyin çocuklar. Tekerlek gibi tekerleğin kullanıldığı arabalar da geçmişten bugüne önemli değişimlerden geçmiştir. Şimdi bu değişimi daha iyi anlayabilmek için Antalyalı Hasan amcaya kulak verelim. Burada bir bilgi var. Bakalım orada ne varmış.
Evet. Tekerlek gibi tekerleğin kullanıldığı arabalar da geçmişten bugüne önemli değişimlerden geçmiştir diyor ya, onunla ilgili bir ek bilgi verilmiş burada. Bu arabaların dış görünüşünde, donanımında, hızında, konforunda çok önemli değişiklikler olmuştur çocuklar. Evet, şimdi Antalyalı Hasan amca bize neler anlatıyor, ona kulak verelim. 50-60 yıl önce Burdur ile Antalya arasında yolculuklar çoğu zaman arkası örtülü posta kamyonları ile yapılır. Burada bir posta kamyonu görseli var. Şöyle görselimizi tam alalım. Hem beni dinleyin hem de inceleyin görseli. Yolcular bu yolculuklarda eşyalarının üstüne otururlardı. Yani yolcuların oturacak bir yeri yok. Bazı kısımları bir yer, bazı yolcular arabanın tutunma yerlerinden tutunarak ayakta, bazıları da kendi eşyalarının üzerine oturarak seyahat ediyorlarmış. 1970'lere kadar Antalya-Burdur yolu bozuk tek şeritli bir yoldu. Kırkgöz mevkiinden sonra zorlu virajların bulunduğu ünlü Çubukbeli gelirdi. O devrin ilkel vasıtaları ile burayı geçmek büyük bir başarı sayılırdı. Öyle ki Çubukbeli kazasız belasız inildikten sonra derin bir oh çekilir, bu sevinç içinde uzunca bir mola verilirdi. Evet, bakın posta arabası. Çubukbeli'ni geçmişler demek ki, mola vermişler. O tehlikeli yolu geçtik diye yüzlerinde bir tebessüm var gördüğünüz gibi. Antalya'dan sabah 8'de hareket eden Hasan amcaya kulak vermeye devam edelim çocuklar. Antalya'dan sabah 8'de hareket eden bir araç Alanya'ya 8 saatte ancak varabilirdi. Antalyalı tüccarlar yol iyi olmadığı için Alanya'ya deniz yoluyla gitmeyi tercih ederler. Evet, Antalya-Alanya arasını gidenler vardır. Ne kadar kısa bir mesafe ama düşünün 8 saatte ancak gidiliyormuş. Elmalı ve Korkuteli'ye yapılan yolculuklar tam bir maceraydı. Otobüsler kamyon kasasından dönüştürülmüş araçlardı. Bunlardan başka taksiden büyük 16 kişilik kaptı kaçtı denilen arabalar vardı. Bunlar saatte en çok 30-40 kilometre hız yapardı. Antalya'dan çıkan böyle bir araba 6-7 saatte Korkuteli'ye varırdı. Bu arabalar yolda sık sık arıza yapar, yokuşlarda Arabanın radyatörü su kaynatırdı. Radyatörün eksilen suyunu tamamlamak için arabanın arkasında bir teneke su bulundurulurdu. Elmalı'ya giden yoldaki Seyircek belinde arabadan indirilen yolculardan biraz it verin de çıkalım diye yardım istenir. Yani arabadaki yolcular iniyor, o yokuşu arabanın çıkması için arabayı arkadan ittiriyorlar çocuklar. Arabalar gibi diğer teknolojik ürünler de değişime uğrayarak gelişmiş ve hayatımızı kolaylaştırmıştır. Teknolojik ürünler gelişerek hayatımızdaki çok güzel, çok olumlu değişikliklere sebep olmuştur çocuklar. İşlerimiz kolaylaşmış, bize zaman kazandırmış, insanlar yorulmadan işlerini daha kısa sürede yapmaya başlamışlar. Daha kısa sürede daha ucuza yapabilmişler işlerini. Şimdi bu teknolojik ürünlerin gelişim aşamalarıyla ilk yapılan ürünlerle daha günümüzdeki ürünlerin karşılaştırması var burada bu bölümde. Elektrik süpürgeleri icat edildikleri dönemde geniş yer kaplayan ağır araçlardı. Bakın burada ilk icat edilen elektrik süpürgelerinden birini görüyorsunuz. Kocaman bir araç burada gördüğünüz gibi. Emme gücü düşük. Bu süpürgeler çalışırken de çok gürültü çıkarırlardı. Şimdi buradaki görselde de günümüzde kullanılan bir elektrik süpürgesini görüyorsunuz. Daha küçük, daha hafif, daha kullanışlı bir süpürge. Bakalım burada ne yazıyor? Bilim ve teknoloji geliştikçe günümüzde kullandığımız hafif ve kullanışlı elektrik süpürgeleri icat edilmiştir diyor. Kapatalım. Devam ediyoruz çocuklar. Evet, burada ne görüyoruz? Bakın. Bu bir kömür ütüsü çocuklar. Bu da günümüzdeki kullandığımız elektrikli ütü. Elektriğin kullanılmadığı dönemlerde elbiseler kömürlü ütülerle ütülenirdi. Bu ütüler içlerine yanan kömür parçaları konularak ısıtılırdı. Şu üst kısmı ütünün kapağı çocuklar. Burayı kapak açılır, içine yanan kömür parçaları konulur. Bir süre sonra ütü ısıtmıyor ve ısınan ütüyle de elbiseler ütüleniyor. Günümüzde ise elektrikle çalışan bu ütüler daha kullanışlı, daha pratik ve daha güvenli. Daha güvenli diyorum çünkü kömür ütülerinin içinden düşen kıvılcım parçaları falan yangınlara sebep olabilir. Bilim ve teknoloji geliştikçe günümüzde kullandığımız ütüler icat edilmiştir. Bakın, bilim ve teknoloji geliştikçe kullandığımız teknolojik ürünler de sürekli değişiyor.
Burada da bir çamaşır makinesi bu gördüğünüz çocuklar. İlk icat edilen çamaşır makinelerinden biri. İlk çamaşır makinelerinin kullanımı çok zordu. Kol gücüyle çalışan bu makinelerde çamaşır yıkamak için büyük bir kuvvet harcamak gerekiyordu. Bakın burada bir gördüğünüz gibi direksiyon gibi bir alet var. Burada da ama elle tutulup bunu çeviren, kol gücüyle çevirerek makineyi çalıştıran bir sistem var. Burada ise günümüzde kullandığımız otomatik bir çamaşır makinesini görüyorsunuz. Evet. Tabii ki makineler icat edilmeden önce de çocuklar, insanlar çamaşırlarını elleriyle yıkıyorlardı maalesef. Daha uzun sürede, daha çok çaba göstererek, daha fazla kuvvet ve zaman harcayarak çamaşır yıkamak zorunda kalıyorlardı. Şimdi bu çamaşır makinesinin programını öğrenince bir çocuk bile bu makineyi çalıştırabiliyor. Bakalım burada ne yazıyor? Günümüzde kullanılan çamaşır makineleri bilim ve teknoloji geliştikçe gelişmiş, daha kullanışlı ve ekonomik ve daha temiz yıkayan makineler icat edilmiştir. Evet. Burada ise bu gördüğünüz bir saç kurutma makinesi çocuklar. İlk icat edilen saç kurutma makinelerinden biri. Eski saç kurutma makineleri elimize alıp kullanamayacağımız kadar ağırdı burada gördüğünüz gibi. Ayrıca üflenen havanın ısısını ve şiddetini ayarlama imkanı da sınırlıydı. Nasıl bir hava üflüyorsa ona katlanmak zorundaydı. Yani çok sıcak bir hava da üflüyor olabilir. Katlanıyordu saçını kurutulan kişi. Ama günümüzde ise burada gördüğünüz günümüzde kullanılan bir saç kurutma makinesi var burada. Daha kullanışlı, daha pratik, daha hafif bir saç kurutma makinesi. Günümüzde kullanılan saç kurutma makineleri ise daha hafif ve daha kullanışlıdır. Evet çocuklar, bir sonraki sayfamıza geçelim. Teknolojideki gelişmeler kullandığımız ürünleri değiştirdiği gibi hayatımızda da önemli değişiklikler meydana getirmektedir. Örneğin seyahat etmeyi ele alalım. İnsanlar eskiden aradıkları yerleri nasıl bulurlardı? Saatler süren o uzun otobüs yolculuklarında nasıl vakit geçirirlerdi? Gittikleri yerlerde neler yaparlardı? Bunlara benzer daha pek çok soru sorabiliriz. Bugün bu sorulara verebilecek cevaplar çok farklı olacaktır. Çünkü teknolojideki baş döndürücü hızdaki gelişmeler, bakın baş döndürücü hızdaki diyorum çünkü teknoloji sürekli gelişiyor, değişiyor çocuklar.
Her işimizi olduğu gibi seyahatlerimizi de etkilemiştir. İsterseniz gelin seyahatlerimizle ilgili değişen alışkanlıklarımıza bir göz atalım. Evet, seyahatlerde teknoloji kalacak yer için araştırma yapmak. Seyahate çıkmadan önce yapılacak işlerin başında konaklanacak yerin seçilmesi gelir. Eskiden bu seçim gazete ilanlarına, televizyon reklamlarına bakılarak ya da tanıdık tavsiyeleriyle yapılırdı. Günümüzde ise bu iş genellikle internet üzerinden forumlar ve blog yazıları gibi sosyal medya ortamlarında yapılıyor. Otellerin fiyatları ve sundukları hizmetler nelerdir? En çok tercih edilen otel hangisidir? Konaklayanlar hizmetlerden memnun kalmışlar mı? İnsanlar artık bu soruların cevaplarını internetten bulup en doğru kararı verebiliyorlar. Evet, internet ortamından araştırılan, işte bakın girilip tatil sitelerine bakılıyor. Bu ise gazete ilanları çocuklar. Tatil beldeleriyle ilgili gazete ilanları. Eskiden gazete ilanlarına bakılarak tatile karar veriliyormuş ama şimdi internetten bakılarak istediğimiz yeri internetten bakıp hatta rezervasyonumuzu yapıp hatta uçak biletimize varıncaya kadar ayarlayıp tarihlerini belirleyip tatilimizi yapabiliyoruz. Tabii ki burada en çok internetten bakıldığı zaman çocuklar göz önünde bulundurulan şey orada konaklayan müşterilerin görüşleri dikkate alınıyor. Memnun kalmışlar mı? Tatilleri nasıl geçmiş? O müşterilerin görüşlerini tatile gitmek isteyenler daha dikkatli bir şekilde okuyup inceleyerek ona göre karar veriyorlar. Evet, şimdi bilet almak. Geçmişte otobüs, tren veya uçakla seyahat edecek insanlar için yapılması gereken ilk iş bilet almaktı. Seyahat şirketine bizzat gidilir ve parası ödenerek bilet alınırdı. Bileti kaybetmemek ve yolculuk sırasında yanımızda bulundurmak önemli bir görevdi bu otobüs seyahat şirketlerinin bu alınmış bir bilet görüyorsunuz. Bunlar da yine bilet, evet yolcu bileti yazıyor görüyorsunuz. Bazıları okunuyor, bazıları anlaşılmıyor. Bugün ise insanlar evlerinde oturdukları yerden internet aracılığıyla kredi kartlarını kullanıp sanal bilet alabiliyorlar.
Evet. Haritaya bakmak. Burada görüyoruz bakın. Bütün eşyalarını sırtlamış, elinde gördüğünüz gibi bir harita, haritasını inceleyen bir turist var. Burada ise cep telefonundan haritayı açmış, gideceği yerin konumunu ve güzergahını inceleyen biri var. İnsanlar eskiden seyahate çıkarken yanlarına yolları gösteren bir harita almayı ihmal etmezlerdi. Düşünün, haritayı da almasalar yollarını şaşırabilirler. Nereye gideceklerini eğer tabelalarda yetersizse yollarını şaşırıp kaybolabilirler çocuklar. O yüzden yanlarına mutlaka harita alıyorlar. Gidecekleri yerlere en kısa yoldan ulaşabilmek için bu haritalardan yararlanırlar. Bugün ise aynı iş için akıllı telefon kullanılabiliyor. Telefonunuza internet ortamındaki harita uygulamalarından birini indirip konum ayarlarınızı açık tuttuğunuzda istediğiniz yere rahatlıkla ulaşıyorsunuz. Yolculukta eğlenmek. Eskiden otobüslerde ve uçaklarda televizyon izleme imkanı yoktu. Sonraları yolcuların eğlenmesi için bu araçlara televizyon ekranları takıldı. Burada televizyon takılmış bir yolcu otobüsünü görüyorsunuz çocuklar. Ancak bu ekranlar genellikle en önlerde olduğundan arkadaki yolcuların televizyon izleyebilmesi oldukça zordu. Yolcuların filmi veya kanalı değiştirme seçenekleri de yoktu. Günümüzde ise bu ulaşım araçlarının koltuklarında her yolcu için ayrı ekran ve kulaklıklar bulunuyor. Bakın da günümüzdeki bir yolcu otobüsünün burada oturan yolcu, öndeki oturan yolcunun oturduğu koltuğun arkasında gördüğünüz gibi televizyon ekranı var. İsterse televizyon programı izliyor, isterse bir film izleyebiliyor. Günümüzde ise bu ulaşım araçlarının koltuklarından her yolcu için ayrı ekran ve kulaklıklar bulunuyor. Kulaklık da var. Tabii ki izlediği, bak yanındaki kişi başka bir program izliyor, bu başka bir program. Hiçbiri birini rahatsız etmiyor çünkü kulaklıkları var. İnsanlar yolculuk sırasında internet ve televizyon hizmetlerinden de yararlanabiliyor çocuklar. Bu tür araçlarda. Evet, fotoğraf çekmek.
Evet, seyahatlerin olmazsa olmazı fotoğraflar. Ben de çok meraklıyımdır. Gittiğim yerlerde böyle tarihi eserleri, kültürel değerleri ve o güzel anları belgelemek için fotoğraf çekerim. Seyahatlerin olmazsa olmazı fotoğraf çekmektir. İnsanlar gittikleri yerlerdeki tarihi, doğal güzelliklerin ve kalıcılaştırmak istedikleri anların fotoğraflarını çekerler. Ancak eskiden fotoğraf çekmek kolay bir iş değildi. Öncelikle iyi bir fotoğraf makinesine ve fotoğraf çekimi konusunda doğru bilgilere ihtiyacınız vardı. Eğer ki ışığı falan doğru ayarlayamazsanız hiç de güzel bir fotoğraf çekemezdiniz çocuklar. Sonra yanınızda yeteri kadar film ve pil bulundurmalısınız. Çünkü fotoğraf makinesinin pili biterse yani istediğiniz fotoğrafları çekemeyebilirsiniz. Filminiz biterse artık fotoğraf çekme <laughs> işiniz bitmiş demektir. Yani demek ki o fotoğraf makineleriyle fotoğraf çekebilmek için neye ihtiyacımız varmış? Hem fotoğraf çekme konusunda bilgilenmeliyiz. Hem yanımızda film olmalı, yeterli pilimiz, yedek pil bulundurmamız gerekiyor. Filmimizin sınırlı olduğu için istediğimiz kadar çekim yapamaz, çektiğimiz fotoğrafları da öyle hemen göremezdik. Günümüzde ise fotoğraf çekmek için akıllı telefonların ekranına tek dokunuş yeterli oluyor. Hafızaları binlerce fotoğraf alabilen bu cihazlar kendilerini otomatik olarak ayarlıyor ve bizlere en güzel görüntüleri sunuyor. Bakın, burada bir akıllı telefonun çekmiş olduğu fotoğrafı görüyorsunuz. Çok güzel bir görüntü var. Evet, bir sonraki sayfamıza geçelim çocuklar. Teknolojik gelişmeler hayatımızı değiştirirken çevremizi de değiştirmiştir. Örneğin arabaların hızlanması ve sayılarının artmasına bağlı olarak eskinin tek şeritli dar yollarının yerini 2-3 şeritli geliş gidişli otoyollar almaya başlamıştır. Diğer yandan yüksek dağları ve boğazları kolayca aşıp yolculukları kısaltmak amacıyla tüneller açılmış, köprüler ve viyadükler inşa edilmiştir. Diğer yandan özellikle inşaat teknolojisindeki gelişmeler sonucunda az katlı binaların yerine çok katlı apartmanlar ve gökdelenler yükselmiştir. Bakın aynı yerin, aynı semtin eski görünüşü, burada da yeni görünüşünü görüyorsunuz. Çok katlı binalar, gökdelenler.
İletişim, ulaşım, haberleşme, şehirleşme alanlarındaki teknolojik gelişmeler insan hayatında olumlu ve olumsuz sonuçlar ortaya çıkarmıştır. Örneğin şehirlerde bina ve araç sayısının artmasıyla birlikte trafik tıkanıklıkları ve park sorunları yaşanmaktadır. Hava kirliliği, gürültü, yeşil alanların azalması ve benzeri çevre sorunları da teknolojideki gelişmelere bağlı olarak daha fazla gündeme gelmektedir. İşte teknoloji insan hayatına çok büyük katkılar sağlamıştır ama çocuklar, teknolojiyi doğru kullanamayan insanlarda çok önemli, çok büyük, çok tehlikeli çevre sorunlarına neden olmuştur. Günümüzde yaşadığımız çevre sorunlarının çoğunun sebebi işte teknolojiyi yanlış kullanmak ve onun olumsuz sonuçlarından çevreye zarar vermek geçiyor. Şimdi teknolojinin hayatımızı ve çevremize etkilerinin neler olduğunu düşününüz. Daha sonra da bu konuyla ilgili olarak vereceğiniz örnekleri aşağıdaki tabloya yazınız. Ben buraya bir tablo oluşturdum. Eminim sizler de çok daha güzel şeyler bulup ekleyeceksiniz. Teknolojik gelişmenin alanını buraya yazıyoruz. Sanayi alanında. Sanayi alanındaki olumlu etkileriyle ilgili buraya sığacak kadar benim yazdıklarım bunlar. Siz daha fazla bilgiler ekleyebilirsiniz. Bakalım neler yazmışız. İnsanların emek gücüyle yaptığı birçok iş makineler sayesinde kısa sürede ve daha ucuza yapılmaktadır. Bu hayatımızda, sanayi alanında hayatımıza olumlu etkisi. Olumsuz etkisini fabrikalardan çıkan atıklar, kirli sular çevreyi kirletmiştir. İnsanlar işsiz kalmıştır. Tabii ki fabrikalarda o makinelerin yaptıkları iş, birçok insanın yaptığı işi bir makine yapabiliyor. İnsanlar da işsiz kalıyor çocuklar. Ulaşım alanında insanlar olumlu etkisi gidecekleri yerlere daha kısa sürede rahat ve konforlu bir şekilde seyahat ederek ulaşmaktadır. Olumsuz etkisi ise daha fazla yol yapımı yüzünden yeşil alanlar ve doğal yaşam zarar görmüştür. Hava kirliliği, gürültü, trafik sorunları bunlardandır. Tarım alanında gelişmiş tarım alet ve makineleri sayesinde daha verimli tarım yapılabilmektedir. Olumsuz etkisi ise tarım işçileri işsiz kalmıştır. İmece, yardımlaşma, dayanışma gibi sosyal faaliyetler giderek azalmıştır.
Evet çocuklar, bugünkü dersimizde geçmişten bugüne teknoloji konusunu öğrendik. Siz de bu konuyu tekrar edin, tekrar çalışın. Diğer kaynaklardan da pekiştirici çalışmalar yapın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça